Sağ ol kızım.
Ellerine sağlık kızım.
Eline sağlık.
Hadi, hadi.
Sebebi ziyaretimiz malum. Feride kızımızı, oğlumuz Yalçın'ı Allah'ın emri, peygamberin kavliyle
Emine. Kızım. Kızım. Yalçın, Yalçın kızım nerede?
Kapının ansızın çalışı gibi, akrebin ateşte yanışı gibi, vazgeçip uzaktan senin yanında, kendime cevapsız soru sormuşum. Kaybolup giderken fırtınalarda, gönlümce bir ıssız ada bulmuşum. Fark etmeden, fark etmeden, fark etmeden senin olmuşum. Fark etmeden, fark etmeden, fark etmeden senin olmuşum.
Feride. Yapma. Lütfen.
Fark etmeden, fark etmeden, fark etmeden senin olmuşum.
Korkularıyla yüzleşmeden onun ne kadarının gerçek olduğunu bilemez. Korkunun yanına ümidi koymazsa yaşayamaz insan.